Plan at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Aga benim ekran donmuş.
Ne? Evet, ekran dondu, sesin şimdi geldi. Evet arkadaşlar, Miramar'dayız. Çukur, neresiydi burası? Biz buraya Çukurcuma diyoruz. Hiç uğraşmayacağım ismini söylemeye. Çukurcuma'dayız. Umarım güzel bir oyun olur. İyi seyirler. Groza bulursanız işaretler misiniz aga? Susturucu bu.
Dur o zaman.
Aynen, susturucu buldum da Groza olursa iyi olur. Kulaklığımın şarjı azaldı. Uyarı verdi. Kar var burada.
Kanka M dört M dört M dört var burada gel.
I've got supplies.
Son bir dakika. Şu adamlara bir
M, M dört var.
bakacağım ona. Adam burada. Uf, yukarısını şu M dördü alayım ben.
Çık baydım adamı var ya, baydığım yeri görmeniz lazım.
Neredeler bro?
Diğerleri şu tepede kanka.
Marked a location.
Benim baydığım şurada var.
Watch out!
Bir de şurada da var kanka. Oraya da dikkat edin, göstermeyin.
Yukarıda birini baydım.
Sağ tarafa oynuyorum ben.
İki tarafta da adam var.
Burada birini baydım.
Marked a location.
Ha vurdum bir tane.
Ben de yedirdim ona. Bacakta.
Araç geldi, araç geldi. Şuraya araç geldi.
Marked a location.
Of of.
Bakıyorum oraya.
Sağda ben de baydım bir tane. Sola bakalım.
Kırmızı araç gelmiş lan oraya. Dikkat et.
Uzi vardı ama biz de yani boş değiliz.
sekiz x var bunda.
Marked an enemy's death crate.
Diyorum onu. Aldırmayacak herhalde kanka.
<clears throat> Altı ihtiyacınız varsa atabilirim.
Kanka ben altı alırım da yukarıdan sıkıyorlar, sekiz aldım. Bu nereden sıktıkları belli değil.
Bekle ona ben sıkacağım.
Evin içinden sıkıyor büyük ihtimal. Göremedim ki.
Gördüm aga burada.
Watch out!
Evin çatısında.
Atladı aşağıya. Çatıda da var hala. Drop önümüze düştü lan. Alıyorum abi drop'u. Olaya bak ya. Drop çok güzel yere düştü ama.
Adam sana bakıyor.
Kar bıraktım.
Marked a location.
Oğlum bunlar bana yediriyor, oynuyor baya güzel ha. Canım bakayım bunlara şimdi A V M'yle bakacağım. Bakacağım size A V M'yle, merak etmeyin.
Marked a location.
Kanka yukarıda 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 dikkat et. Adam şurada.
O, o ipne yerinde durmuyor ya.
Marked a location.
Burada da adam var, dikkat et.
Tepe bana oynuyor. Kaçıyorum abi. Kurtardım. Yukarısı oynadı bana. Ne yapsak alana mı oynasak anlamadım ki ya.
Ya var alana doğru açılalım gelin.
Onlar güzel oynuyor ama.
Oyun ses geliyor ama adam eksilmiyor. Şu binadan oynayabiliriz aslında.
Marked a location.
Araç da var burada.
Tamamdır, tekerlerini aldım.
Of. Bir tane yemişti. Sen mi düşürdün? Abo. Aynı adam herhalde. Ben bir A V M yedirdim çünkü ona body.
Şuradan, şuradan gelecek kanka.
Marked a location.
Bak sis atıyor ona.
Kanka aynen. Ama gidelim kanka bence.
Ben yardırıyorum aga onlara.
Alana gidelim, alana araç var. Bunların araçlarının tekerini aldım.
Of be.
Kanka atla. Ha.
Bitti ya. Of.
Var mı?
Çok güzeldi. Bitti abi. A V M kolum beyni. Arkadaşın kaldırma gidecekti. Gidemedi. Onları bir lootlayalım aga, hemen gidelim.
Aha araç geliyor şuradan.
Marked a location.
Aga canları.
Onu göremiyorum.
Araç yanıyor.
Sağ taraf hangara girdi.
Nerede o araç?
Hangara girdi. En azından kaçmasınlar diye sıkardım. Evet gel oradalar. Bırakın abi ayaktakini bana. Alacağım onu. Güzel. Sokmayız aga, sokmayız. Yapacak bir şey yok. Adamların tekerini patlatmışız ya. Araç iyi durumda bu arada. Yanmıyormuş.
Sıçtık.
Gördüm abi. Gördüm onları. Can basayım da oynayacağım onları.
Bir bassanız onlara.
Oğlum buraya oynuyor onlar. Oo.
Ya ben onu almıştım ya. Ya A V M'li vurdum ben ona. Bro sen geç, onlar bize odaklandı. Burada yatmıyor işin kötü tarafı. Yatabildim lan. <laughs> Of. Çok heyecanlı aga. Bir dakikamız var. Helal. Helal be.
Daha kaç kişi var lan alanda? Her türlü gireriz oğlum biz alana. Her türlü.
<laughs> Ya sen bizi ne sandın yeğen? <clears throat>
Kanka biz alana gidelim, yer alalım.
Aynen aga. Geç soylu gitti. E onlar. Ha yukarıdalarmış.
Bak bak görüyor musunuz mu adamları?
Hmm.
Sıkma abi. Ana alan bro.
Yerdekini koparmaya çalıştım. Baygını. Girdin ortaya.
Buldum ya ben.
Oo, ortaya girmişsin. Bir şey diyeceğim. Oyun geldiğimiz yere mi verdi? Aynı adamlar. Oğuz. Ölmemiş adamlar bu arada. Adamlar ölmemiş.
Ee,
Uğraşacağız şimdi onlarla da. Dişli çıktılar zaten, bakalım. Onlardan bir düşürdüm. Keşke geçmeseydim bro.
karşıya geçeyim dedim de.
Geleceğim bro sana.
Son anda düşürdü beni ya.
Normal sıkmıyor. Ah be, havada yakalıyordum adamı.
Adam buraya bomba atarsa sıçtı.
Baba adam çok uzak beni düşüren.
Kanka gel arkaya gel. Bu taraf dolu.
Bir kişi gitti, Türk. Başkaydı. Sızan var. Heyecanlı geçiyor, heyecanlı. Seni yaşatmayacağım oğlum, yaşatmayacağım. Arkadaşını geçirmeyeceğim ona ya. Onu da baydım. Bunlar bitti abi. İşte bu be. Nereye gidiyorsun lan sen? Bu oyun böyle oynanır arkadaş.
Arkası, arkası dolu, arkası dolu. Şu kırmızı evin arkası.
<laughs> Yapma ya.
Oho!
Gözünü seveyim, yapma ya.
Oturttum bombayı, oturttum.
<laughs> İkisi de yan yanaymış ya.
Kaç kişi gitti lan?
Lan ikisi yan yanaymış ya. <laughs> Son adamları aldım. <laughs> Çok güzel bir finaldi arkadaşlar. Ben de bomba atmıştım ama geç kaldım. O adamlarla sonra tekrar mücadele ettik. <laughs> Bırakmadık oyunu. Arkadaşlar videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Başka bir Miramar'da görüşmek üzere. Çok keyifli bir oyunda görüşmek üzere. Bay bay.